Bu hatayı yapıyorsanız yakında salonunuzu kapatmak zorunda kalabilirsiniz maalesef. Reklam vermeden salonunuzu doldurabileceğinizi düşünüyorsanız çok büyük bir risk alıyorsunuz demektir. Birçok işletme benim reklam bütçem yok, kulaktan kulağa müşteri geliyor zaten diyor. Ama unuttuğunuz nokta şu: tavsiye zinciri bir gün kesildiğinde salonunuz aniden boşalabilir. Klasik pazarlama yöntemleri yetersiz gelebilir ya da sadık müşterilerinizi rakiplerinize kaptırabilirsiniz. Reklam sadece yeni müşteri getirmek için verilmez. İşletmenizin geleceğini güvence altına almak için de vardır. Doğru reklam stratejisiyle her ay yeni düzenli müşteri kazanırsınız ya da marka bilinirliğinizi arttırırsınız. Buradaki en sık yapılan hata ise maalesef herkese hitap etmeye çalışmak. Reklamda kitle ne kadar net olursa dönüşüm o kadar yüksek olacaktır. Yani herkese değil, doğru kişiye reklam verin. Unutmayın, reklamı gider değil yatırım olarak görmelisiniz. Çünkü reklam vermeyen salon aslında büyümeyi reddeden salondur. Peki ya siz reklam vermeyi yatırım olarak mı görüyorsunuz yoksa maalesef masraf olarak mı? Yorumlarınızı bekliyorum.